Astronomi gökyüzünü inceleyen bilim dalıdır. Gökyüzünü incelerken çeşitli araçlar kullanır. Bunlardan bir tanesi teleskop, en önemlisi teleskop. Bu araştırmalarını yaparken de fizik ve matematik bilimlerini kullanarak gökyüzündeki cisimlerin nasıl hareket ettiğini, ne kadar süreyle yaşayacaklarını, içerisinde nasıl bir fiziğin devam ettiğini, işte o gök cisimleri doğup büyüyüp ölüyorlar, onların nasıl bir evrimsel süreçten geçtiklerini inceleyen bilim dalı. Pek çok farklı astro kelimesiyle başlayan kavramlar var. Astronomi ilk insanlardan bu zamana kadar gökyüzüne önce merak duyarak gökyüzünü incelemeye başlamak, önce hareketleri incelemeye başlamak, yani yıldızların doğup batması, güneşin hareketi, ayın bazen yarım ay, bazen dolunay şeklinde olması gibi pek çok bu değişik şeyleri incelemek astronomi bilimini doğurmuş. Ardından bir bilim olmayan astroloji de gündeme gelmiş ki gökyüzündeki bu hareketlere göre insan hayatını nasıl etkileri incelemeye ya da araştırmaya diyeyim ama bilimsel olarak değil. Çünkü bir günü bir güne tutmayabiliyor astrolojide. Dolayısıyla astrolojik olarak değil de astronomik olarak biz bu işe bilimsel olarak bakmışız. İşte kozmoloji evren bilim demek, evreni inceleyen bilim, biraz daha böyle galaksiler ve evrenin yapısı hakkında çalıştığında kozmolog oluyorsun, kozmolojiyle çalışıyorsun diyebilirsin. Kozmonot ya da astronot gibi kelimeler astronomiyle aslında pek ilgisi yok. Çünkü şu ayrıma girmemiz lazım. Sen de bunu çok iyi anlayacaksın. Astronomi ve uzay bilimleri denilen bir bölüm var Türkiye'de. Ne demek bu? Astronomi gökyüzüyle inceleyen bilim dalı ve uzay bilimleri dediğimiz zaman da uzay çalışmalarıyla ilgili olan kısmı kapsıyor. Yani aslında ikisi ayrı şeyler. Astronot ve kozmonot da uzay bilimleriyle ya da uzay çalışmalarında yer alan insanlarla ve özellikle de uzaya çıkan insanlara verilen ad. Astronot biliyorsun belki son zamanlarda özellikle uzay ajansımızın kurulmasından sonra ve gökyüzüne bir insanı, bir Türk insanı gönderme hayalimiz olduktan sonra ona bir de isim verme hayalimiz ortaya çıktı. Amerikalılar astronot diyor, Ruslar kozmonot diyor uzaya çıkana. Bakalım Türkiye'den uzaya çıkan ilk kişiye ne isim vereceğiz? Bundan sonra yerleşik bir isim haline alacak. Bütün yeni genç arkadaşlarımızın, yeni öğrencilerin bu konuda düşünüp bir fikir önerisi sunmasını bekliyoruz.